yirmi yedi Ekim iki Kasım iki bin yirmi beş haftası Boğa burçları için oldukça hareketli geçiyor. İlk günlerde ilişkilerinizi sağlam temellere oturtma fırsatı bulacaksınız. Cesur kararlar alarak bağlarınızı güçlendirebilirsiniz. Hafta ortasında zihniniz ortak paralara ve borçlara kayacak. Ani finansal şoklara karşı dikkatli olmalısınız. İş hayatında disiplin ve kararlılık ön planda olacak. Mars ve Satürn üçgeni hedeflerinize odaklanmanızı sağlayacak. Zihinsel yapınız derinleşiyor, yüzeysel değil, özüne inmeye başlıyorsunuz. İlişkilerde dürüstlük ve açık iletişim çok önemli. Finansal durumları yeniden değerlendirmek gündeme gelebilir. Duygusal toparlanma sürecindesiniz. Bu kararlar sizi güçlendirecek. Bilinçaltınızdaki konularla yüzleşeceğiniz bir dolunay etkisi var. Sabırlı olmalı ve ani tepkilerden kaçınmalısınız. Yeni ilişkiler başlayabilir, mevcut ilişkiler derinleşebilir. Sağlık açısından ruhsal dinginlik için kendinize zaman ayırmalısınız. Bu hafta Boğa burçları için önemli fırsatlar ve sınavlar var. Dikkatli ve sezgisel bir yaklaşım bu dönemi verimli geçirmenizi sağlayacak.